Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün videomuzda PES 2021 Mobile'de veri nasıl bağlanır, Konami ID'yi hesabımıza nasıl bağlayabiliriz onu göstereceğim. Umarım yardımcı olurum. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen şuradan lütfen lütfen sizlerden rica ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Rica ediyorum arkadaşlar. Umarım işinize yarar bu videoda. Kulübe evi değil arkadaşlar. Şuralardan kulübe evinde olacaksınız ilk oyuna girdiğinizde. Ekstra bölümünü gördünüz değil mi arkadaşlar? Oradan kullanıcı bilgileri değil, ayarlar, oyun yardımı değil, destek kısmına geliyoruz arkadaşlar. Veriyi bağla diyoruz. Şu sol üstte. Verimizi bağla diyoruz. Verilerinizi bağlarsanız hesabınızı aktarabilir ve mevcut verilerinizi kullanarak farklı bir cihazda oynayabilirsiniz diyor. Yani ben mesela bu hesaptan oynuyorsam veri aktarım yapıp mesela başka bir telefon aldığımda o hesabımdan tekrar devam edebileceğim. Onu da göstereceğim, veri aktarımını da. ID'ye bağla diyelim arkadaşlar. Hemen şu şekilde geldik arkadaşlar. Konami ID'ye bağla dedik. Şuradan şu mavi dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Mavi e-postayı. Buradan arkadaşlar Gmail falan değil. Ben tabii ki bunlar kayıtlıydı bende. Ben hemen buraları dolduruyoruz arkadaşlar. Şuraları, doğum tarihinizi falan hepsini salladım ben. Yedek hesabım bu. Yedek hesabım yapmayı düşünüyorum. Salladım arkadaşlar. Şuraları hepsini şuraya posta, şifrenizi hepsini yazıyorsunuz. Kendi mailinizin. Ben başka bir mailim bu. Gerçek hesabım olmadığı için. Hemen şuraları doldurup geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsini doldurdum. Şurayı işaretlemeniz gerekiyor. Şurayı da işaretledikten sonra ne yapıyorsunuz? Kod diyorsunuz. Buraları hepsini doldurmanız gerekiyor tabii ki de. Hepsini seçmeniz gerekiyor. Buradan send code diyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi kaydetmemize gerek yok ya. Şu anda kaydetmemize. Next diyorsunuz arkadaşlar. Buradan e-posta adresiniz üzerine bir kod gelecek, 6 haneli. Bu kodu buraya giriyorsunuz. Ben hemen e-postama bakıp geliyorum arkadaşlar. 2 dakika bekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kod gelmiş. Veri bağlanılıyor dedi arkadaşlar. 6 haneli kodu girdik arkadaşlar. Veri başarıyla bağlandı. Yeni bir cihazla bağlı veri kullanmak için başlık menüsünü tıklayabilirsiniz. Veri aktarımına dokunun. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar veri şu anda verimiz bağlandı arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi verimizi şu anda bağlamış olduk. Ve arkadaşlar şunu da merak edenler varsa onlar için, sadece onlar için de yeniden oyuna gireceğim arkadaşlar. Veri aktarımı yapacağım arkadaşlar bir de. Hemen veri aktarımı da yapacağım. Oyun başlığına dönelim. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan giriş yapıyorum. Veri aktarımı yapacağız.
Veri aktarımını da merak eden kardeşlerimiz için veri aktarımını da yapacağım. Ondan sonra da nasip ederse videoyu bitireceğim. Allah nasip ederse. Hemen şuradan arkadaşlar şu anda oyun ekranımız geldi. Hiçbir yere ekrana tıklamıyoruz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi 3 şurada bakın. Messi'nin sol elim, aynen sol elinin altında Ronaldo'nun aynen orada bir şu kısma tıklıyoruz. Buradan veri aktarımına tıklıyoruz arkadaşlar. Konami ID diyor arkadaşlar. Biz Konami ID'yi seçmiştik. Çünkü Play'i seçmeyin arkadaşlar. Google Play'i seçmenizi önermiyorum. Ben önermiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç denemedim. Çünkü Konami ID'de tıkladığınızda direkt hesabınızı çok kolay bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Hemen arkadaşlar burada da şu kırmızı kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabi biz buraya kaydetmemiştik daha demin. Hemen şuraları doldurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsini yazdım arkadaşlar. Bağladığım hesabın, yedek hesabımın hepsini yazdım. Looking dedik arkadaşlar. Lütfen veri aktarımı diyor arkadaşlar. Gmail'inizin yani aktardığınız verinin e-postasını ve şifresini yazıyorsunuz. Kendi yedek hesabınızı da ekleyebilirsiniz. Ben yedek hesabımı ekledim. Orijinal hesabımda aktarımda. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eski hesabınızı şu şekilde yani ilerlemiş oldunuz arkadaşlar. Şu anda o deminki istediğiniz hesaptasınız arkadaşlar.
Bu şekildeydi arkadaşlar video. Yani şu anda bu kadardı arkadaşlar video. Hemen kartlardan şuradan çıktı arkadaşlar abone olun simgesi. Şu anda çıkmış olması lazım ya. Sol taraftan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bilgiler verdiğimi ben düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de umarım kanalıma abone olmayı unutmayın. PES Mobile videolarıyla kalın arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.